Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Uzun bir aradan sonra geri sizinle video çekiyoruz.
Evet, bir ay gibi uzun bir ara oldu. Evet, ne açıyoruz?
Açıyoruz, sürpriz yumurta açıyoruz.
Hadi başlayalım. Şimdi arkadaşları sıkmayalım.
En ortada.
Kaç tane var?
3 tane.
Wow, güzel.
Burada başlayacağım.
Üç de pembe mi? Pembe kutu almış zaten. Benimki de soru arkadaşlar. Bakalım açabilecek mi? Vay, Sahranur gücü kuvveti yerine gelmiş. Merak ediyoruz. Onda mıydı?
Allah'ım açın. Bunda oynayacağım. Çok değişik bir şey çıktı. En son yapacağım.
Bakalım, göster. Göster.
Şey, stickerları falan var artık.
Evet, şöyle odaklanalım. Tamam. Elde var bir.
Tamam. Buraya koy. Benim beklediğim kalem.
Birinciyi koyduk. Kalem mi?
İnşallah ikisinden de yığır.
Onlar Toy Box'tan çıkmıyor mu?
Bunlar çıktı benim kalemim. Arkadaşlar hatta izleyebilirsiniz bir tane videomuzda.
Kinder önce.
Kuzenlerimle açıyordum Yekta Duma'yla.
Ha, doğru. Demek ondan çıktı ha.
Ay çok zor geldi. <laughs> Arkadaşlar açamıyorum şu an. <laughs> Arkadaşlar annem ben bunu açtım. <laughs> Geliyorum.
Tamam. Diğerini dene.
Tam diğer takımdan.
Ondan sonra ben açamadığını denerim.
Bu hele hiç açılmıyor anne.
Tamam, açalım öyle gelelim.
Evet.
Evet.
Evet arkadaşlar. Ben bu çikolatası açıldı.
Tamam olsun, önemli değil.
Neyse.
Koy içine. Kutunun.
Çok merak ediyorum. Ay bu ne tatlı bir şey. Bu çok güzel bir şeye benziyor. Bu bileklikti sanki.
Evet. Bolca bulunuyordu bizde.
Ve stickerları çok güzel bunun.
Hı hı.
Stickerları başka şeye çıkmıyor belki.
Tam bir sticker delisi olduğun için.
Aa, hangi çıkar diyecektim. Çok değişik bir şey çıktı.
Evet. Göster bakalım onu da.
Hepsini yapıp gelelim mi? Yoksa videonun dışına mı?
Tamam, başlayalım. Başla.
Tamam. Sen belki hızlandırırsın.
Çikolataları bir yere koy.
Çikolatalar
Tamam.
Yapmaya çalışacağım. Şu şeyden bakayım daha kağıdımı.
O neymiş öyle?
Şöyle şunu bir şeyi birleştireceğiz. İkisini mi ne? Ay bu ne be?
Kağıdını göster bakalım bize.
Şunu bir şey. Şöyle bir şey.
Ay şey, oyuncak.
Arkasında sticker var.
Oyuncak o. Pony.
My Little Pony.
Araya o şeyi koy.
Ben bunu nereye?
Kızım ya. Büyüdün artık o kadar da arasına koysan anneciğim maviyi.
Hayır hayır. Burası ama.
Hı hı, herhalde galiba sanırsam. Neyse dur bakalım. Biz bunları yapalım da öyle gelelim.
Arkadaşlar.
Olur mu?
Evet. Hepsini yapıp geliyoruz.
Yapıp öyle geliyoruz. Hadi bakalım. Evet, Pony'de biraz yardım gerekiyormuş gerçekten. Göster bakalım onu. Etiketlerini yapacak Sahra Nur.
Arkadaşlar ben şunu yapıyorum.
Yüzünü gözünü.
Annem.
Sahra Nur da bilekliğini yapıyor.
Stickerlar çok, çok güzel. Stickerlar nerede?
Evet.
Ha, buradaymış. Tövbe estağfurullah. <laughs> Yarabbim. Arkadaşlar bunu çıktı ha. Bu hangisi buraya? <laughs> Bu değişik oldu. <laughs> Değişik bir şey oldu. Tamam. Neyse devam ediyoruz.
Ama olsun, önemli değil.
Allah'ım. Sanki şeyimiz, ponimiz şaşı gibi oldu ama olsun. Tatlı bir pony. Bu gökkuşağları nereye yapıştıracağız? Biz bunlar kalsın. Bunları yapıştıracak yer yok. Ben bilekliğime devam edeyim. 2 dakika hemen arkadaşlar.
Evet. Bileklik miymiş o?
Evet. Küçükken hep takıyordum ya koluma. Bu bana büyük mü? Yok, bu bana tam.
Bir tane daha tak tam.
Ay, gerçekten tam.
Tam senin bileğine göre yapmışlar.
Evet, tam sanki benim bileğimin ölçüsünü biliyorlar. Şöyle yapayım ilk.
En sondaki prensesten ümitliyim. Dur bakalım.
Lan ben bunu nasıl takacağım?
Ben takarım. Sen onun etiketlerini yap istersen.
Neyse şu an takmayacağım. Çünkü etiketi de hepsini takmayacağım bu. Arkadaşlar stickerlarını, etiketlerini, stickerlar işte göstereyim.
Çok tatlı.
Hepsini takmayacağım. Ortaya falan yapacağım.
Tamam.
Kaç tane var? 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane var. İlk bunu yapıştırayım mı? Hangisini yapıştırayım? Hepsi çok tatlı. Bunu yapıştıracağım. Bunu yapıştırayım. Ay, çok tatlı oldu. En son göstereceğim. Sonra şu iki gülen yüzünü şey yaptım. Bu da çok tatlı şey oldu. Bir de bakayım nereye yapayım, buraya yapayım. Başka yapmayacağım. Ya başka yapmayacağım ben. İki tane yapayım mı? <laughs> Peki.
Yap tamam, sen bilirsin.
Ben de buraya yapacağım. Evet arkadaşlar çok tatlı oldu. Şuna bakın.
Misko.
Görebiliyor musunuz? Anne. Ay.
Çok tatlı. Hadi ötekine geçelim.
Yemek takmayayım neyse. Şuraya koyayım. Öteki bunu beraber yapalım istedim. Bu Barbie bebek gibi bir şey. Minik. Allah'ım baş parça düştü. Tipe bakın. Kıyafetleri, saçı falan var. Değişik bir şey. Ayakları olarak yapıyorum ayaklarını. Değişik bir şey. Aa, ayakları. Arkadaşlar. Takmak üzereyim de şuradan içeri girseler çok sevineceğim ha. Sanki bu ikisini çıkaracağım. Bunu değil mi? Bu parçaları çıkaracağım.
Evet, onlar çıkacak. Dur bakalım, yardım edeyim de.
Heh, tamam. Bu çıktı, bunu da çıkarttım. <laughs> Çok tatlı.
Çok tiptoş oldu.
Böyle çıkartacağım herhalde. Bilmiyorum. Yapamam. Allah'ım. Koparacağım galiba büyük ihtimalle. İnşallah yanlış bir şey. Elim çok acıdı koparırken. <clears throat> Saçımı yapıyorum. Neyse. Hop böyle. Oo, çok tatlı.
Dur odaklanalım. Evet, çok tatlı. Hadi devamını en sonunda gösterelim.
Tamam. Saçını yapayım. Tamam. Tamam, devam. En son göstereyim.
Evet.
Arkadaşlar böyle oldu. Bebeği göstereyim.
Bebeği gösterelim. Dur odaklanalım. Çok tatlı. Mor kafa.
Böyle. Evet. Sonra bilekliğimi göstereyim hemen.
Bilekliğini takalım.
Takalım mı?
Neyse sonra takarız. Göster. Baban geliyor çünkü. Hadi bakalım.
Şöyle.
Ve ponimizi zaten göstermiştik.
Tıpkanımı.
Evet. Kapatalım.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Çok seviyoruz. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.